Ahmet Demirağ kimdir? Tokat Son Dakika dijital platformu nasıl oluştu? Haber kaynaklarını nerelerden alıyorsunuz?
Haber kaynaklarımızı bazen...
Merhabalar, Kim Kimdir'e hoş geldiniz. Ben Gülay Dündar. Bugün konuğum Tokat Son Dakika kurucusu Ahmet Demirağ. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Hazırsanız başlayalım.
Tabii ki.
Ahmet Demirağ kimdir?
Ahmet Demirağ, 1981 Tokat doğumlu, iki çocuk babası, üniversite mezunuyum.
Allah bağışlasın.
Gazetecilik mesleğiyle devam ediyorum hayatıma.
Gazetecilik hayatınız nasıl başladı?
Gazetecilik hayatım tamamen bir teklifle başladı. Bu teklifin ardından önce grafik bölümünde alındım. Hemen sonrasında gazeteciliği biraz kendimi o bölümde geliştirdim. Geliştirdikten hemen sonra da sorumlu yazı işleri müdürlüğü falan derken çeşitli böyle alanlarda kendime yer buldum. Önce spor muhabirliği, sonra işte sorumlu yazı işleri müdürlüğü, sonrasında da kendi gazetemi kurmak nasip oldu.
Çok güzel. Gazeteciliğin avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Gazeteciliğin avantajları toplumun her kesiminden insanlarla muhatap olabilmeniz. Çok kolay yakalayabiliyorsunuz bu fırsatı. Ama şöyle bir kötü yanı da var. İşte toplumda mesela örnek veriyorum, kime kamera uzatırsanız veyahut da kimle röportaj yapmak isterseniz ya da herhangi bir olayda karşılaştığınızda sizin gazeteci olduğunuzu, yani küçük bir şehirde yaşıyoruz sonuçta. Küçük ve narin bir şehirde. O yüzden insanlar çok hassas. Hani kamera karşısına geçmeyi veya fotoğraf makinesi karşısına geçmeyi pek tercih etmiyorlar. Bundan dolayı da biraz tepkilere sebep olabiliyor. Bizim işimizi biraz daha zorlaştırıyor bu konular. Bu zorluklara da genellikle bunlar oluyor.
Tokat Son Dakika dijital platformu nasıl oluştu?
Tokat Son Dakika tamamen kendi fikrimdi. Böyle arkadaşlarımla falan otururken dedim ki ya bu haberleri biz çok geç alıyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Hani böyle bayağı halkın bunu duyması çok geç kalıyor. Bugün ister istemez gazetecilik çok güzel bir şey aslında. Ama günümüz uyarında biraz geride kaldı gibi sanki. Bunu dijital platforma taşıma gereği duydum kendimce. Dedim ki ben hani bunu nasıl yaparım? İşte dakika dakika haberleri bir yerde sunmalıyım, insanlara sunmalıyım. Bunun çeşitli sosyal mecralar da vardı ama daha çok tutulan, hani haberleri daha çok takip eden belli bir sosyal platforma hitap etmeliyim. Her sosyal platform benim için uygun değil. Yani bir yaşam tarzını paylaşmıyoruz ya da bir herhangi bir şey paylaşmıyoruz. Tabii ki burada da biz de sadece çeşitli sosyal medyaları seçebildik birkaç tane. Bunda da hizmetimizi sürdürdük. Sürdürünce de güzel tuttuğunu da düşünüyorum. Çünkü insanlar çok fazla talep etmeye başladılar. Bir olay olduğunda hani açalım Tokat Son Dakika'da var mı? Hani bu tarz bir şeyler oluşmaya başladı. Bu da bizlere güzel bir şey verdi. Yani böyle başladı başlarken.
Çok iyi.
Sosyal medyada kısa sürede kendinize yer buldunuz. Bunu tahmin ediyor muydunuz?
Tahmin etmek demeyelim, bir plandı bu sonuçta. Hani böyle bir şeyi insanlara haberdar etmek bir plandı. Belki tahmin etmiyordum ama hani en azından insanların haber almak istediği isteğinin farkındaydım. Bu da zaten bize tutma avantajını oluşturdu diyelim.
Çok iyi. Bu kadar hızlı nasıl haber yapabiliyorsunuz?
İşte bu bir giz. Şimdi bunu tam açıklamayacağım ama bunun %50'lik kısmı tabii ki takipçilerime ait. Allah razı olsun onlardan. Herkese teşekkür ediyorum buna ayrıca. Çünkü onlar olmasa biz var olamazdık. Çok çalışıyorlar. Böyle yeri geldiği zaman işte Tokat son dakikaya atalım bunu dediklerinde bu bizi çok memnun ediyor. Bazen buradan takipçilerime de teşekkür etmek istiyorum. Bazen teşekkür bile edemiyorum. O kadar çok hızlı haberler böyle geçiyor ki unutuyorum. İnsanlar arkasına yazıyor ya teşekkür etmediniz sağ olun falan tarzında. Ben buradan onlara da ayrıca unuttuğum insanlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum yani.
Anladım, teşekkürler. Tokat Son Dakika'nın ilk çekimini nerede yaptınız?
Tokat Son Dakika'nın ilk çekimi büromda yapmıştım. Hiç unutmuyorum onu. Denemek amaçlı açtık böyle işte o an sadece ben takip ediyorum. Açtım ve tuttum hani böyle konuşabiliyor muyum? Ekran karşısında konuşabiliyor muyum? İşte bir herhangi bir şey yapılabiliyor mu falan derken oradan işte bir kediler böyle boğuşma falan yapıyor böyle. Dedim ki işte kedi boğuşuyor falan hani böyle. Biz onu denemek amaçlı yapıyoruz ama onu hiç unutmuyorum yani böyle. Tokat Son Dakika'da ilk canlı yayın bir kedilerin kavgasıydı yani. Çok da <laughs> değişik bir şey olmuştu benim için yani.
Aynen öyle olmuş.
Evet.
Haber kaynaklarını nerelerden alıyorsunuz?
Haber kaynaklarımızı bazen valiliklerden alıyoruz, bazen belediyelerden, çeşitli kurumlardan alıyoruz. Bunun haricinde de takipçilerimiz olsun, bizim de tabii ki takip ettiğimiz yerler var. Bu takip ettiğimiz yerlerden kaynakları topluyoruz. Tamamen hızlıca atabilmek için önce not defterine yazıp sonrasında hemen kopyala yapıştır meselesiyle bir kalıbımız var zaten, bu Tokat Son Dakika'nın oluşturduğu bir kalıp. Bu kalıbın içine yerleştirip hemen yayına sunuyoruz. Yani bu yaklaşık 2 dakika ya da bilemediniz 3 dakika falan sürüyor yani.
Çok kolay oluyormuş.
Evet, biraz öyle.
Haberlerde daha çok hangi konulara yer veriyorsunuz?
Bizim Tokat halkının mı diyelim ya da Türkiye gündeminde mi böyle bir şey var bilmiyorum. Özellikle kaza haberleri, yangın haberleri veya kavga haberleri daha çok tutuluyor. Ama benim bir prensibim, yani bu Tokat Son Dakika oluştururken ki bir prensibim vardı. Bu prensip de kavga haberlerini çıkarmamaktı. Çünkü kavga haberleri sonrasında mahkemelerde delil olarak kullanıldığı için bize çok fazla şey oluşturuyordu. O yüzden de bunu kaldırdık. Daha çok yangın, kaza, işte çeşitli etkinlikler, bu tarz haberler daha çok tutulan haberler oluyor bizim için.
Anladım. Haber yaparken zorluklar yaşıyor musunuz?
Tabii ki çok zorluklar yaşıyoruz. Mesela bir haberi biz hemen paylaştığımızda otomatik olarak itirazlar gelmeye başlıyor. O benim arabam, beni neden ifşa ediyorsunuz? Ya da ne bileyim çeşitli bir ev yandıysa bu evi neden buraya koydunuz? Lütfen kaldırın onu, ben çok rahatsız oluyorum.
Hatta bu konuda böyle bir anım da var. Ben bir haberi paylaştım. YouTube kanalımız da var bu arada. O YouTube kanalına falan düşmüştü. O arada gece 12'ye kadar durdu video. Gece 12'de birisi beni aradı. Dedi ki ya lütfen dedi, sizden tek ricam YouTube kanalından bu kaza haberini kaldırır mısınız? Hiç baktınız mı siz o kaza haberine dedi. Ben dedim ki baktım tabii ki, herhangi bir şey görmedim ama orada ufak bir ayrıntıyı kaçırmışız tabii ki. Yani o kaçırdığım şeyde de kazada vefat eden kişinin annesi sürekli oraya bakıp oğlunun o halde olduğunu görmüş. Bu da çok büyük bir rahatsızlık vermiş ve unutamamış. Unutamadığı için de bizden rica etti. Ama videomuz da öyle bir tuttu. Yani 2,5-3 milyon izleme var sadece 10 saat içerisinde. Yani çok fazla tutuyor. Yani böyle zorluklar yaşıyoruz. Bu çeşit mesela insanlar bunlar yüzünden bizlere davalar da açıyorlar. Şu an mesela birkaç tane davada oluşmuş durumda, sorguda olan var. Bunun gibi bunlar da bizim habercilik şeyimizi çok yoruyor. Hani haberi kaçırıyoruz bu sefer. Davaya git, tekrar bir daha davadan çık, yaklaşık bir 4-5 saatlik bir zaman dilimi kaçırıyorsun. Bunu kaçırdıktan sonra bazen duraksamalar oluşabiliyor Tokat Son Dakika'da. Bunlar da tabii ki biraz daha büyümeye çalıştığımız zamanlarda profesyonel ekip olursa daha iyi şeyler çıkacak ortaya inşallah.
İnşallah. İş hayatınızda trajikomik bir durumla karşılaştınız mı?
Evet, çok karşılaşıyorum. Sadece bir kere değil, birkaç kere böyle durumlar oluşuyor. Mesela örnek veriyorum, ben tam haberi çekerken düştüğümde insanlar beni çekiyorlar ve diyorlar ki bunu da Tokat Son Dakika'ya atar mısın falan tarzında. Tabii bu bize küçük gülümsemeler oluşturuyor. Haberin içinde biraz daha bize neşe katıyor. Bu tarz trajikomik olaylarımız çok oluyor. Yani bu aklıma gelen bu ama böyle yani anlatabileceklerim.
Çok iyi. Takipçilerinizin beklentileri ne oluyor?
Takipçilerimiz beklentileri genellikle haberin ayrıntısı oluyor ama haberin ayrıntısı oluyor ama aynı zamanda çok hızlı olmanız gerekiyor. Takipçi bunu çok istiyor. Yani böyle örnek veriyorum, bir kaza oldu, kişinin isim, soy ismi, işte yaşı, işte nerede yaptığı, nasıl yaptığı, bu kaza oluşumundan sonra biz gittiğimiz için olay yerlerine ister istemez biz de zorlanıyoruz. Bazen isimleri almakta zorlanıyoruz. Bazen işte kazanın nasıl olduğunu bilmiyoruz. Onu öğrenmeye çalışıyoruz falan derken ama takipçi istiyor ki yani anlık orada neler olduğunu bilmek istiyor. Bu da bizi ister istemez zorluyor ama olsun, yine de biz taleplerine olabildiğince hızlı karşılamaya çalışıyoruz. Yani şükürler olsun, bunu da hızlı yaptığımı düşünüyorum. Yani öyle söyleyeyim.
Öylesiniz zaten.
Teşekkür ederim.
Kariyerinizde en çok gurur duyduğunuz şey nedir?
En çok gurur duyduğum şey şöyle söyleyeyim. Beni takdir etmeleri. Yani sağ olsun takipçilerimiz mesela herhangi bir şey yaptığında ben onları asla karşılıksız bırakmıyorum mesajlarını. Çok nadirdir böyle mesajları karşılıksız bıraktığım durumlar. Onlar bana bunu, ben onlara açıklama yaptığımda bana sürekli teşekkür ediyorlar. Yani böyle iyi ki varsınız falan tarzında yapıyorlar. Bu da beni çok gururlandırıyor. Yani insanlar Sırf biz biraz daha ayakta duralım, biraz daha gelişelim diye bizlere çeşitli kaynaklar gönderiyorlar. Yani bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. İşte şöyle yaparsanız tavsiyelerde bulunuyorlar. Bunlar da bizi çok mutlu ediyor. Ben bundan daha gurur duyuyorum. Çünkü ben şunu istiyorum yani takipçilerle bütünleşmek, onların tavsiyelerine uymak istiyorum. Sürekli bir yaklaşık böyle 2 ayda bir de tavsiye işte anketleri düzenliyorum. Neler yapabiliriz? İşte eksiklerimiz nelerdir gibi çeşitli böyle şeyler çıkartıyoruz yani. Bunlar beni çok mutlu ediyor yani. Takipçiler sürekli benimle muhatap olmak istiyor. Bu da ben de hiçbirini cevapsız bırakmıyorum zaten.
Ne güzel. Basın mensubu olmanın avantajları nelerdir?
Basın mensubu olmanın avantajları, basın kartı diye bir kartımız var zaten. Bu kartlarla işte bazı müzelerde, işte çeşitli gezilerde ya da ne bileyim yemek yerlerinde, işte lokantalar, restoranlar gibi çeşitli yerlerde indirimler sağlanıyor. Ya da sağlıkta diyelim. İşte mesela özel hastanelerde %50 indirimli gibi çeşitli bize indirimler sunuluyor. Avantajları genellikle bunlar oluyor.
Biraz da özel sorulardan bahsedelim. İşiniz aile hayatınızı etkiliyor mu?
Çok fazla etkiliyor. Buradan öncelikle eşim Nursemin Demirağ Hanım'a teşekkür etmek istiyorum. Bana sabırla katlanabildiği için. İşte çocuklarıma zaman fazla harcayamıyorum. Nehir Zümra Demirağ ve Mustafa Sefa Demirağ diye iki çocuğum var zaten. Bunlarla ilgilenmek istiyorum. Tam elime alıyorum ki işte kitaplarla falan, çeşitli şeylerle falan, etkinlikler falan oluşturduğumuzda telefon çalıyor, haber geldi deyip kaçtığımızda çocuklarımın boynunu büktüğünde ben çok üzülüyorum.
Üzücü bir durum.
Yani aynen. O yönden da genellikle onlarla ilgilenmeye çalışıyorum. Ama tabii ki yine söylüyorum, iş her zaman benim için daha önemli oluyor ister istemez.
Yani ister istemez evet. Öğrencilik yıllarınızda nasıl bir öğrenciydiniz?
Öğrencilik yıllarım biraz inişli çıkışlıydı böyle. İlkokulda orta halli bir öğrenciyken ortaokulda biraz daha böyle düşüşe geçti tabii. Hemen sonrasında orta 2'den sonra kendimi biraz toparladım o arada. Yani okul birincilikleri, işte sınıf birincilikleri derken çeşitli böyle onlar bana zevk vermeye başladı. Böyle biraz daha çalışmanın, ders çalışmanın daha etkin olduğunu düşündüm. Lise yıllarıma geldiğinde ise biraz daha saldım dersleri. Herhalde o da işte ergenliğin verdiği bir döneme denk geldi galiba. Orada biraz arkadaşlarımla oyun oynamaya, futbolla, işte PlayStation'ın yeni çıktığı zamanlar böyle çeşitli oyunlara falan saldık kendimize. Ama üniversiteye geçtiğimde, üniversitede kendimi toparladım. Yani okul birincilikleri yine gelmeye başladı. Böyle müthiş şeyler çıkarmaya başladık. Projeler falan çıkarmaya başladık. İşte ödüller aldık. Kendi okuduğum okuldan işte başka okullara beni transfer etmeye çalıştılar. Çeşitli orada projelere katıldık derken başarıyla bitirdiğimi düşünüyorum öğrencilik yıllarımı. Çok güzel geçtiğini düşünüyorum yani.
Ödül aldım demiştiniz. Ne tür ödüller aldınız?
Evet, üniversitede ben şöyle söyleyeyim, Yurtkur'da kalırken Yurtkur'da satranç turnuvaları düzenleniyordu. Ben bunlara satranç turnuvasına girdim ve orada bölge birincisi oldum. Doğu Anadolu bölge birincisi oldum.
Sonrasında İzmir Ege Üniversitesi'ne geçiş yaptım bu birincilikten dolayı. Orada dünya karmasına katıldım. Ama orada pek hani dünya karmasında biliyorsunuz sonuçta ben profesyonel bir satranç oynayan sporcu değildim. Ama orada karşıma profesyonel insanlar geçince büyük başarı sağlayamadım. Ama dediğim gibi çeşitli böyle başarılara imza attık. Bunların bana getirdiği kazanç da Ege Üniversitesi'nde eğitim almam oldu. İşte bunun yanında yüzmede çok iyiyim. İşte iyi olduğumu düşünüyorum. İyiyim demeyelim. İyi olduğumu düşünüyorum. Orada da çeşitli bölgelerde yarışmalara katıldım. Kilyos'ta olsun, işte çeşitli Antalya'da olsun, Mersin'de olsun bu tarz yüzme yarışlarına katıldım. Burada da çeşitli ödüllere sahip oldum. Birincilik var, işte ikincilik var, üçüncülük var. Bunun gibi yaklaşık bir 7 karşılaşmaya katıldım. 7 karşılaşmadan sonra yüzmeyi de bıraktım.
Çok iyi. Yaşantınızda karşılaştığınız fırsatlar oldu mu?
Evet, çok fırsatlar oldu. Kaçırdığım fırsatları buradan özellikle söylemek istiyorum öğrencilere. Çünkü şöyle söyleyeceğim, bu fırsatlar bir kere geliyor karşınıza. Ben ki çok fazla fırsatla karşılaştım. Çoğunu teptim yani, hiçbirini kabul etmedim.
Neden peki?
Şöyle söyleyeceğim, ben evin tek oğluydum. O yüzden de babam ve annemin yanından ayrılmak istemedim. Yani çok aşırı derecede evcil bir insanım. Aileme bağlıyım, çok bağlıyım aileme. Şu anda mesela örnek veriyorum, çocuklarıma çok bağlıyım şu anki durumumda. Öğrencilik yıllarımda işte ben üniversitede başarılı olunca beni logo eğitimine gönderdiler. Logo eğitimde de unutmuyorum, Düzce tarafında çeşitli fabrikalara logo eğitimi aldım orada. Eğitim alırken benim orada kalmamı istediler. Yani artık eğitimine ara vermemi ve orada çalışmamı istediler. Bu da Sabancı'nın bir firmasıydı. Ama ben bu teklifi kabul etmedim. Kesinlikle geri dönüş yaptım. Dedim ki ben kesinlikle istemiyorum. Böyle bir şey, yani ben ailemden ayrılamam. Eğer dedim ailem beni kabul ederse, buraya gelmeyi kabul ederse o zaman kabul ederim. Babam da ister istemez yani bir anda hani apar topar toplanalım falan tarzı bir şey oluşmadı. Ben de ailemin yanına geri döndüm. Kesinlikle istemiyorum dedim. Orayı bıraktım. Onun haricinde yine NATO'da bir şeyimiz vardı bizim. NATO Pol tesislerinde, Erzincan NATO Pol tesislerine teklif gelmişti bana o zaman. Sınavlarına girdim, mülakatlarına girdim, kazanmıştım ama özellikle istendim yani. Bunun yanı sıra yine çeşitli sınavlara girdim. Akbank'ın sınavlarına girmiştim o zamanlar. İşte çeşitli böyle her birinde birincilikle karşılaştığım için çok fazla üzerime geliniyordu. Hani gel başla falan tarzında. Ama ben nedense hiçbirini tercih etmedim. Hepsinde de bir sebep vardı. Tercih etmeme sebebim vardı. Bu hep aile olmadı yani. Çeşitli etkenler de vardı. Hepsini teptim ama sonrasında dedim ki keşke tepmeseydim dedim ama şu an çok mutluyum yani. En güzel tarafı şu an Tokat Son Dakika'nın sahibi olmak, gerçekten insanlara aydınlatıcı haberler vermek. Bunlar beni çok mutlu ediyor. Yani eskiden dediğim keşkeler şu an kapanmak üzere yani. Öyle söyleyeyim.
Hafta sonları neler yaparsınız?
Hafta sonlarını daha çok çocuklarıma ayırmak istiyorum. Çeşitli etkinlikler, onlara da bu etkinlikleri aşılamaya çalışıyorum. Yani sağ olsun bunu kızım çok fazla veriyor bana. Mesela örnek vereyim, onun da çeşitli etkinliklerde ödülleri olmaya başladı. İşte bisiklet ödülüydü, işte ayakkabı ödülüydü, şey falan, bu tarz şeylerde etkinlikler yapa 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 artık çocuk da alıştı. Bir şey gördüğü zaman hemen bana diyor ki o kızım, baba lütfen bu yarışmaya da katılalım, şu çekime de katılalım, hani şunu yapalım falan diye artık beni de bu şeye itiyorlar. Seviyorum yani bu hareketlerini seviyorum. Oğlumun da işte çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Müthiş bir matematikçi olacağını düşünüyorum oğlumun da. Onlara elimden geldiğince hafta sonları tamamen onlara ayırmak istiyorum. Bu tabii ki mümkün oluyor mu? Asla mümkün olmuyor. En fazla 2 saat, 3 saat ya da 4. saat. Yani bunun 5. saati kesinlikle asla olmuyor yani.
Hiç yoktan iyidir.
Yani <laughs> evet, biraz öyle.
Sporla ilgileniyor musunuz?
Sporda işte daha çok dediğim gibi satrançla ilgileniyordum zamanında. Şu anda bıraktım tabii ki satrancı. Hiç oynamıyorum desem yeridir. Masa tenisini çok seviyorum. Şu an en çok masa tenisine sardım. Daha çok arkadaşlarımla hafta sonu toplandığımızda genellikle masa tenisi. Çünkü hareket etmiyorsunuz ama durduğunuz yerde ter döküyorsunuz. Yani böyle sadece adım atmıyorsunuz diyelim, hareket etmiyorsunuz derken. Adım atmıyorsunuz ama ter döküyorsunuz. Bu çok müthiş bir şey. Hem çok fazla sizi yormuyor hem de yani sporunuzu sağlam bir şekilde yapabiliyorsunuz yani.
Benim sorularım bitti. Sizin söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Öncelikle programımıza çağırdığınız için gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Geldiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Zübeyde Hanım Metali'nin bu programı yapması, yani özellikle radyo ve televizyon bölümünün oluşması, buradaki öğrencilerin bu performansı bizleri çok memnun etti. İlerleyen zamanlarda bizler için çok ihtiyaçlı olan öğrenciler olacaksınız. İnşallah oralarda görüşürüz sizlerle. Daha tecrübeli şekilde, daha profesyonel şekilde görmek istiyoruz sizleri. Bize de bu fırsatı verdiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Bugün Tokat Son Dakika kurucusu Ahmet Demirağ'la birlikteydik. Bir sonraki programda görüşmek üzere.